O izleyenlerim kusura bakmayın, biraz odam dağınık ama odamdan size dış penceremden sokak arasını izlettireyim. Karşıda Best Western Plus otelimiz. Karşı evlerimiz, sokağımız. Roma'daki ilk gecem bugün. Birazdan dışarı çıkıp size Vatikan sokaklarını gezdireceğim. Şimdilik iyi akşamlar. Üstümü giyindim. Şimdi Roma sokaklarına gece yavaş yavaş izleyenlerim çıkmaya hazırım. Ee, elektriklerimizi söndürdük. Buradan sönüp yanıyor. Mutfağımızı size göstereyim. Çok güzel, çok şık bir mutfağımız var. Today Breakfast dördüncü katta Alba'nın koleksiyonundan bir. Nasıl, beğendiniz mi? Evet. Burası da benim mutfağım. Kaldığım oda karşı tarafta. Evet, Wi-Fi'm, çeşitli şeylerim. Wi-Fi şifrem. Odaya gidip birazdan çıkış yapıyoruz. Bu da kalmış olduğum, e, evin dış görünüşü, apartmanın. Yarın sabahleyin şu yukarı katta, görünen katta kahvaltı yapılacak. Buradaki komşularımız bunlar da. Yanında daireler. Komşularımız, asansör. Bu asansörle komşularımız yukarı kata buradan çıkıyorum. Şu karşı binalarda diğer oteller var. Etrafta genelde hep oteller var. Vatikan burası. Vatikan Müzesi'nin hemen yakınında bir yer. Karşı sokağı diyebilirim. Müze çok büyük, çok güzel.
Şimdi Vatikan sokağına yorgunluğumu biraz attım. Komşularımızın evleri. Yorgunluğumu attım biraz. Dışarı çıkıyorum. Bunlar hep komşularımız. Bizim apartmanın bahçeleri, terasları. Evet, en alt kata geldik. Buradan gireceğim. Bahçemiz. Şu anda da apartmanımızın dış sokağındayım. Bu kapının anahtarını da verdiler bana. Bu kapıyla da daha sonra görüldüğü gibi bir apartman burası. Evet, komşularım apartmanda. Evet, sokağa çıktık. Burası Vatikan'ın en işlek, en büyük caddelerinden birisi oluyor. Karşıda gördüğünüz gibi büyük evler. Benim tam kaldığım oda şu yukarıdaki odalardan biri. Otelin de reklamı ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece burada yazıyor. Alba sul Vaticano diye. Apartman ise de Condominici apartmanı. Komşularımız. Karşıda Sky Service, çeşitli özel finans kurumları, bankalar var. Ha, size bir de şeyi göstereceğim. Yan sokağımdaki oteli göstereceğim. Böyle çok güzel bir pub. Menü on iki kırk beşi. Oo, patates. Cola Mexicana patato. Umut, burayı çok seveceksin. Abi getiriyorum buraya seni. İşte karşıdaki Best Western otelimiz. Şimdi isterseniz izleyenlerim gelin buradaki Meksika e, restoranımız. Benim otelin altında. E, daha doğrusu otel diyorum ama benim evim. Kiraladığım apartman. Evet, bir fiyat soralım bakalım. Otelin park alanı. Otel Spring House. Burada hep oteller böyle kiralanabiliyor oda odada. Kaldığım otelden şimdi çıktım. Onun sokağını Sir Anthony, çok güzel bir pub. Bakın bu karşılar hep apartment diye geçiyor. Bunları bir artı bir B and B veya da böyle işletmeciler veriyor. Benim kaldığım yer gibi. Aynı zamanda bu bölge Vatikan'ın en işlek caddelerinden biri. Tabii birçok cadde var buna paralel olarak. Ama en güzellerinden biri. Bakın size Molizia Presente diye çok güzel bir Yer çok güzel bir restoran. Sierra Pizza. Şimdi benim bir aradığım bir restoran var burada. Otel sahibim e, yönlendirdi beni. Onu bulmak istiyorum. Ha, bakın burası da Binbirci. Çok güzel. Ee, Belma senin hoşuna gideceğin şeyler var, onu söyleyeyim. One euro, right? Each person? Ha, two euro. Okay. Thank you. İtalyana nasıl da bin dokuz yüz kırk beş neyse. Bakın bunlar hep apartman, dediğim gibi çok güzeller ya. Yani içleri güzel. Benim kaldığım yer gibi. Ama ondan daha lüks, daha güzel olanlar var. Bizim Türkiye'deki gibi ilginç hediyelik eşya satan. Good evening. Oh, beautiful Roma. Yeah, one euro? Uh, my child want uh, with scooter, uh, with Vespa uh, figures. No, Vespa. Uh, motor. Motor. No, I think. Vespa. Umut, e, Vespa yok abi, öyle diyor. Vespa, Volkswagen. He. Thank you very much. Roma. Ya çok güzel. Roma sokakları geceleri falan çok güzel oluyor. Bakın size aynı zamanda aslında üç günlüğüne geldim ama yetmeyecek gibi. Çünkü gecesi bir ayrı, gündüzü bir ayrı. Çok meşhur yerlerine dokunmak istemiyorum. Oh, beautiful. Çok güzel bir restoran. Clubs. Çok şık. Çok güzel bir restoran. Ee, karşı, karşı gördüğünüz şimdi karanlıkta ışıkların sonu müze. Apartment.
Ci sia una persona che è passata.
Devamlı genelde akan bir çeşme var. Bu bugün ikinci, üçüncü kez görüşüm. Sürekli devri daim ediyor. Hiç durmadan akıyor. Burada bir kuyu var herhalde. Karşıda gördüğünüz yerde A T M. Bazı A T M'ler böyle dışarılarda. Restorante Pizzeria. Herhalde benim aradığım restoran bu olacak arkadaşlar. İlk önce bir sorayım, tekrar yayınıma devam edeceğim. Tekrar yayınıma devam edeceğim.
Evet, otel sahibinin bana önerdiği restoranın bir tanesi buymuş. Evet, ama daha güzelleri var diyor. Acaba ne yapsam ki? Şöyle bir bakayım olmazsa. Daha, daha güzellerine girebilirim. Evet, burayı tavsiye etmişlerdi. Fiyatlarımız da böyle. Evet, tanıdığımız yere giriyoruz. Arkadaşlar. Good evening. Good evening. Thank you very much. Aa, çok şık. Şirin Bey, Belmacığım senin istediğin reçeller. O ayranımız da çok iyi. Good evening. Ciao. Oo, çok güzel. Bunun acaba ne olduğunu bilmiyorum. Birazdan Belma soracağım sana. Çok güzel bir restoran. Nasıl? Beğendik değil mi? Çok güzelmiş burası. Belma. E, şimdi biraz da telefonumdan çekim yapacağım. Ee, evet. Daha sonra Belma'cığım sana göndereceğim bu resimleri de. Şimdilik yemeğimi yiyeceğim. Pizza söyledim. Görüşmek üzere. Bakın bu restorandaki gelen tüm gelen Cumhurbaşkanlarının ve de önemli ailelerinin resimleri var. TripAdvisor bu restoran iki bin on ikide birinci olarak almış.
L'ho detto a tutti, l'avrà detto a tutti. È bellissimo, cioè avessero tutti scritto così, poi mille, io ho fatto mille. Mamma è contro,
Evet. <clears throat> Karnımızı da doyurduk. Fiyatlar çok güzeldi. O kadar çok şeyler yedim. Bahşişle birlikte yirmi euro verdim. Normalde güzel bu bölgeye göre. Çünkü şişe su güzel, bir bir buçuk litre su içtim. Ee, güzel fiyat. Hoşuma gitti benim. Şimdi Vatikan'ın sokaklarında akşam biraz şöyle yürüyeyim, yediklerimi hazmetmek istiyorum. Ee, daha sonra size bu konularda ilgili bilgi vereceğim buralarla ilgili. Şimdi biraz dolaşayım. Çok güzel bir kafesi var.
Romalılarda da bir köpek sevgisidir gidiyor. Çok güzel bir çiçek e, shop. Gördüğünüz gibi bütün çiçekler canlı ve çok çok güzel. Çok şık, çok güzel. Good evening. Bunlar Belmacığım senin seveceğin herhalde güzel Vespalar. Fiyatları ne ki acaba? Fiyatları nedir acaba bu Vespa'ların? Anahtar. Görüldüğü gibi. Oo, çok şık sırt çantaları falan. Oo. İzleyenlerim gördüğünüz gibi çok harika. Çok şık bir dükkanmış. Nutella bisküvitler. Umut. Oğlum Umut olacaktı burada. Artık bu Haribo'ları. Uh, small figures, the Vespa outside. The, how much the price?
One fifty.
The possible one euro. I like the one. Possible? One euro?
No, no money.
No money. Thank you. Only one.
Only one.
Disculpe.
I take outside.
¿Esta es Via Leone?
Via Leone.
¿Esta?
I take outside.
Okay, okay, okay.
Thank you very much. I show you. Çok güzel şeyler.
This is Via Leone.
Beğenmiştim. Evet.
It's record recording.
Yes, recording. I am YouTuber from Turkey, from Istanbul.
YouTuber. Okay.
Yeah. Uh, how much the uh, the price?
Hello.
What's your name?
This one is fifteen. Usman.
Osman. Uh, how much the price? The fifteen.
fifteen euro, sir. One five, yeah.
fifteen. One five. Yeah, one five.
Yeah.
Tomorrow I come stay the hotel. Tomorrow I want to buy. I take the money.
I like Erdogan.
Oh, I, oh, very nice. The, our present leader, the Erdogan.
Yeah. Yeah, yeah.
Thank you. I take the uh, outside the uh, color one.
Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you.
Thank you very much.
Bye. Thank you, Istanbul.
Evet, bana parasını ödedim. Bana bir tanesini alabilirsin dedi. Bunların en meşhur olan renk Vespa'larda Belma'ya hediye olarak alıyorum bunu. Evet. Bunu. Teşekkür ederim. Dedim. Thank you. I take this color.
Thank you, sir. Thank you so much.
Thank you. Raştia. Bakın çok güzel bir pizza Raştia restoran. Güzel bir sinema salonu. Gördüğünüz gibi Roma'da çok şık bir sinema salonu altında. Birazdan size yayınıma devam edeceğim. Bakalım daha güzel nelerle karşılaşacağız. Bir belediye otobüsü. Burada sık kullanılıyor. Genelde uzun mesafeler bir buçuk euro civarında, kredi kartıyla on beş euroya kadar fiyatlar artıyormuş. Gezinin yol uzunluğuna göre. Belmacığım, hani bahsetmiş olduğunuz sizin e, ucuzlukçular, binbirciler burada da var. Evet, genelde bunların hepsinin fiyatı offers bir euro, iki euro, üç euroya kadar tutturabildiklerini e, satıyorlar. bir euroymuş buradaki, bakın. Burada bir dondurmacımız. Hi, good evening. beş euroya inmiş. Offer'ı indirim anlamına geliyor. Burada da metro. Eğer buradan inersek her tarafa gidebileceğimiz bir metro istasyonumuz var. Daha evvelden burada tramvay işliyormuş. Fakat artık tramvay yoluna trafiğe engel olduğu için kapatmışlar. Şimdi şimdilik bir müddet bu tramvay işlemeyecekmiş. Daha sonra tekrar açılması planlanıyor.
Good evening. Uh, where are you from?
Italy.
Ah, from here? <laughs> Okay. You asked me where I'm from. I'm from Turkey, Istanbul.
Where are you from? Ah, good.
Yeah. Okay. Yeah, I asked one question, one minute. Arkadaşlara bir şey sormak istiyorum. Uh, tomorrow uh, I go to airport. The, this area they have an airport shuttle service. Where is the airport shuttle service here, from here?
Che è shuttle service?
You don't know.
Ciampino or uh,
Uh, Leonardo, yes, Leonardo. Fiumicino uh, Airport.
I don't know.
You don't know. Okay, thank you very much.
Goodbye.
Good evening, thank you. Mesela izleyenlerin bir örnek vereceğim. Burası gündüzleri ağır trafiği olan fakat geceleri de park etme serbestliği olan, daha sonra insanların işten çıktıktan sonra, bugün pazar bu arada, böyle kafede oturacakları, sohbet edecekleri çok güzel bir mekanlar var. Ve örnek olarak bu mekanı söyleyeceğim size. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir mekan. Bunun aynı zamanda karşısında da aynı e, benzer özellikte bir yerimiz var. Burası da çok şık bir mekanımız. Tatlıcılarımız var burada. Tatlı diyorum ama buranın İtalya'ya özel spesiyellerin e, bulunduğu yerler. Örnek olarak burayı size tanıtmak istiyorum şimdi. Mesela çok güzel bir şarküteri. Çok şık bir yer. Thank you. Good evening. Pasta üzerine. Gördüğünüz gibi çok şık. Böyle çok güzel yerleri var. Sokaklarda sohbet edebileceğiniz. Yağmur yağdığı zaman daha güzel oluyormuş buralar. Herkes bu mekanlara sığınıp romantik bir. Fiyatlar ise o kadar çok yüksek değil gördüğünüz gibi. Genelde on euroya, on beş euroya çok güzel bir şekilde karnınızı doyurabiliyorsunuz. Ya ben bugün burada bir yerde bir otobüse binmiştim ama neredeydi? Bu sokakta bir yerde. Bakın çok tatlı bir mekan daha göstereceğim size. O kadar güzel bir süsleme, duvar ışıklı mini süsleme yapmış. Harika olmuş gördüğünüz gibi. Gece arkadaşlar Vatikan sokaklarında gezerken bir Rosaria'nın büyük bir kilisesini yarın e, bir içerini çekimini de yaparım. Gördüm bu arada.
İtalyan metrosunun girişini çekeyim size izleyenlerim. Burası da bir İtalyan girişi, metro girişi. Ama gördüğünüz gibi bizim Türkiye'deki gibi değil. Oldukça küçük, basit. Fazla bir lüks değil. Çok eski bir metroymuş. Ya şimdi çok enteresan bir şey. Burada insanlara da yanlış yönlendiriyorlar. Bilmedikleri için şu tarafa git deyiveriyor. O bakımdan dolayı fazla bir e, güven duymuyorum. Ya, e, bir bölgeye giderken hangi trene, hangi metro sistemini kullanacağımızı söylemekte tereddütleri var. O bakımdan en az birkaç kişiye bunu teyit ettirmemiz gerekiyor. Eğer
Bilisan nyo na.
eğer teyit ettirmezsek yanlış yerde kendimizi bulabiliriz. Gördüğünüz gibi herkes buradan okutarak geçiyor. Buradan geçişlerimiz böyle. Burada Vatikan Müzesi'ne çok yakın olduğunu söylüyorlar. O bakımdan dolayı şeyle gideceğim. Oraya yürüyerek gideceğim. E, metro ile bazı yerlere gitmek pek güzel olmayabilir. Metro ilginç yerlere çıkıyor çünkü. Çok yolları var. Burada uscita exit demek genel çıkış anlamında. E, metro için gideceğimiz yerlerin kartlarını buradan alıyoruz. Ama İngilizce yayın yok. O bakımdan dolayı nereye gideceğimizi İtalyancasını bilmemiz gerekiyor. Bir mozaik çalışması. Gerçi fiyatlar da ucuz metronun. Tek gidiş en uzun mesafe dört euroymuş.
Evet izleyenlerim, şimdi apartmanıma e, geldim. Genelde burada böyle üç tane anahtar veriyorlar. Odanızın, dairenizin ve dış kapının. E, bakımdan herkes de böyle, sistem böyle burada. Farklı bir B and B sistemi. Açtım. İçeriye giriyorum. Burada her şey İngilizcesi yok. Araya video sorgarita, yani biz izleniyorsun diyor. O bakımdan İtalyancayı da öğrenmek gerekiyor. Asansörü çağırdım. Daha sonra yukarı kata çıkıyoruz. Yavaş yavaş kapatıyorum. Daha sonra görüşürüz.